Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün oyunda şu anda saklı ve almanızı bekleyen gizli cevherler var. Onları bu videoda nasıl alacağınızı göstereceğiz. Karnaval etkinliğinin sızan yeni bilgileri de var. Onları da sizlerle paylaşacağız ve Toti'de paket açılımı da tabii ki bu videomuzda yapacağız ve birazdan vereceğimiz bu önemli bilgiler, gizli cevherler, karnavalla ilgili bilgiler hepsi için sizlerden bu videoya efsane beğeni sayısı bekliyoruz ve bu videoyu, bu bilgiler, gizli cevherler için herkes beğenirse ne olur? Bu video en az bir 4000 hatta 5000 beğeni bile olur ama herkes beğenirse olur. Bakalım herkes bunu yaparsa efsane dolu. Tabii ki sadece beğeniler değil, hype'lar ve yorumlar da önemli. Onları da bu video için bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Sergen'den geliyor. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam Sergen.
Aleykümselam.
Videonuzu beğendim. Hype attım. 3000 paketten 104 Messi çıktı. Seviyorsunuz demiş. Hayırlı olsun Sergen.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın 104 Messi.
Keşke 107'si olsaydı.
Keşke olsa ama yine de Messi Messi'dir diyelim hocam.
Aynen öyle.
Hocam tekrar hayırlı olsun çıkardığın Messi. Siz de Sergen gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsa dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Oyunumuza geldik. Enes hesabındayız. İlk olarak bir buradan görev moduna gelmek istiyoruz. Görev modunda bildiğiniz gibi bu görev modumuz da geldi. Garanti bir oyuncumuz var. Mutlaka yapmanızı, oynamanızı, açmanızı öneriyoruz bu paketi de. Ve tabii ki sonuç olarak 100 gen de verse en azından puan takası, parça takası kazanırsınız. O yüzden oynayın. Hani o şekilde burayı da bu hafta tamamlayın. Ne çıkardığınızda bu arada yorumlara yazın. Belki bir anda iyi bir şey çıkar ama çok zor ihtimal.
Belli olmaz. Çıkmaz çıkmaz.
Ama kalabalığız ya, belki aranızdan böyle bir iki kişiye böyle 107 verse çok güzel olur ya harbiden. Bakalım göreceğiz. Ama yorumlara yazın. Herkes yorumlara yazsın. Şimdi geldik buraya. UTOT'deyiz. İkinci haftanın gördüğünüz gibi bedava buradan cevherlerimiz var. Bunları hızlıca şöyle geldik. 2000 alıyoruz.
Alalım. Ve 50 parça.
1500 de alıyoruz. Aynen öyle. Sonunda da şimdi geldik buradaki önemli ödülümüze ve gördüğünüz gibi açıldı. Sizler de mutlaka bunları bitirmediyseniz bitirin. Sonuç olarak erkenden bu ödülleri alın ve gördüğünüz gibi parçayı da aldık. Burası bu şekilde gayet de güzel oldu artık. 3. haftayı bekliyoruz artık. Orada herhalde bir paket mi olur? Garanti bir oyuncu falan mı olur? Parça olmaz.
Gelince görürüz.
Bakalım, onunla merakla bekliyoruz. Güzel bir şey olur umarım. O şekilde ayarlarlar. Şimdi mağazaya geldik. Yine EA yani neler yapmaya çalışıyor anlamıyoruz. Sadece özel teklif gelmiş ve o özel teklifte bu normal gelen.
104 olan. UTT olan değil.
Yani UTUTU geldiğinde ne güzel bir UTUTU'ya özel gelmişti. Şimdi mansiyon getirmişsin. Onlar da ne güzel özel bir bölüm olarak tanıtıldı. Onun içine getirsene sen buraya.
Getir, mansiyon garantili olsun. Bütün hepsi pakette bak. Şuraya bak. Hepsi bak.
Ya hocam bundan çıkacak olan oyuncu Kane.
104 gen Kane çıkar ya.
Vallahi bunu açmanızı tavsiye etmiyoruz.
Yani hiçbir şekilde böyle paket beni aç diyemiyor ya.
Bunu harcayacağınıza beklemek daha mantıklı.
Bilmiyorum. Harbiden öyle. Belki bir an getiririm ya ondan mansiyonunu. Ama bu hafta bunlar ne yapıyor ya? Harbiden çok ilginç.
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir şey getirmedi. Bak bugün haftanın son günü yani bitti. Ve hiçbir şey getirmedi Perşembeden.
Daha mansiyon geldiğinden beri FC Points'ta paket açmadık biz.
Evet.
Açan vardı da biz hiç açmadık.
Yok gerçekten şaka gibi.
Çünkü aç değmez, gerek yok.
Bak ama bir dakika. Bir dakika. Ya.
Timber.
Bak 103 gen geliyor. Yine fena değil. Timber'ı buradan çıkarıyoruz bu şekilde. Güzel bir başlangıç aslında. En azından 101 değil ve 103 gen Timber'la buradan paketlere başladık. Şimdi geldik sırada Justin hesabımızdayız. Buradan da yine hemen etkinliğimize ilk olarak bir gelelim hızlıca. Ve buradan da hemen geliyoruz. Hazır o bölümde miyiz bakalım? Yok değiliz.
Yok.
Burada en son bölümdeymişiz. Hemen UTT bölümüne geçiş yapıyoruz. Şöyle geldik ve UTT bölümünde ikinci hafta ödüllerimizde hemen hızlıca bu hesapta da alalım.
Gelsin Utku.
Hem 2000 cevher hem de 500 parçayı alıyoruz hızlıca. Şöyle geldik. İlkini aldık. İkincisi de geliyor. Herhangi bir modda 20 tane maç oynamaydı bu.
Maç beceri.
Değil mi? O ikisini beraber oynama.
Evet hocam.
Aynen.
Hocam bu akşam da Liverpool City maçı var.
Oo.
Derbinin pazartesi günü olmasının tek faydası Liverpool City maçını rahatça izleyebilecek olmamız.
Doğru bu arada, evet. Yoksa hep böyle aynı anda oluyor.
Yok.
Önemli bir bizim ligimizdeki bir maç. Onların önemli maçıyla hep böyle bir şey oluyor aynı anda.
Onlar da genelde pazar günü 19.30'a koydukları için en önemli maçı kendi saatlerine göre 16.30 oluyor mesela.
Evet. Aynen.
Mesela şimdi derbi bu akşam olsa seyredemeyecektik ama şimdi derbi yarın olacağı için bu akşamki maçı seyredeceğiz.
Evet.
Bakalım ne olacak ya. Büyük ihtimal Liverpool kazanır gibi gözüküyor ama
Liverpool geçen hafta 2-2 kalmış değil mi?
galiba.
Galiba 2-2 kalmıştı. Ve şimdi hazırsak geliyor Justin hesabının UTOT'si. Bak şaka mı bu? Aha bir dakika bir dakika.
Bu sefer diye mansiyon mu?
Bir dakika. Yani bak Frimpong sana kaç kere söyledik be kardeşim. Gelecektin. Hani mansiyon nerede?
Hani gelecekti.
Ve 105'ti değil mi Frimpong?
105.
Bak işte bak. Aa. Evet 101 artı olduğu için 101 kendisi de paketlerde iki halde. O yüzden bu hesapta 101 gen çıkardık. Ve geldik Pogba hesabına. Hemen buradan da yılın takımına giriyoruz.
Gidelim hocam.
Ve buradan ne yapıyoruz? UTOT'ye geçiyoruz. Burada da galeride galiba. Ve evet şöyle hızlıca geldik. Ve hazırsak buradan da hemen hem 2000 cevher hem de 50 parçayı alacağız sizlerle beraber.
Evet. En son şeyi aldığımız için Uğur Tutu galerideki o ücretsiz paketi aldığımız için ondan galeride kalmış.
Aynen öyle. Şimdi üçüncü buradan 500'ü alıyoruz. Hemen aldık. Sonrasında ise geliyoruz sonuncusuna ve bunu da aldık mı? Tamamdır. Burasında Bitirdik görevleri. Şimdi geldik 50 parçayı da alalım. Ve bu arada bakalım kaç olmuş bu hesabımızda. Oo, wow, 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 wow.
Hocam daha şeyler duruyor. Daha şeyler duruyor.
Ne yapacağız?
Bak şimdi. Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Daha burada bak U bölümünden gelecek değil mi?
Evet.
U bölümünde 200 mü veriyordu? O şeyde 3 tanesinde yani en sondaki ödül 200 parça mıydı, 150 parça mıydı?
200 o.
200 değil mi?
YouTube'da 200. Bak buradan 200 alacağız.
Hesaplama yapalım gel üstü. Buradan 200 geliyor değil mi şimdi? 200 buradan geliyor. Mansiyon listesi de var.
Açalım orayı da.
Aç aç. Mansiyon listesi de var. Burada en az bir 60.
104 çıktı değil mi? 60 geldi.
En az 60.
260 var buradan gelecek yani. İkisi iki bölümden de.
Yani.
Ve üstüne şu an 1265'teyiz.
Daha. Abi hocam 105 iki tane duruyor.
Ve onlar da duruyor, vermedik.
240, 300, 500, 500 parça daha var ha.
Yani neler yapabiliriz? Neler yapmalıyız?
500 parça daha var. Yani şu an 1700, 1800 parça var burada.
Harbiden öyle. Yani 2000 rahat yaparız yani bu gidişle.
Hocam daha bir de üstüne etkinliğin bitene kadar paket de açacağız.
Evet.
Belki oradan bir böyle bir 104 falan çıkarsa yine daha fazla gelir.
İşte yapabilecek gerçekten efsane şeylerimiz var. Dikkatli olacağız. Ona göre güzel planlar yapacağız. Tam böyle hani hedef transferler kadromuzu coşturacak, ortamı fena hale getirecek, kadromuzu coşturacak transfer yapmamız gerekiyor.
Ben şu an kafadan bir tane transfer belirledim.
Bakalım.
İki tane, iki tane.
Harbi mi? Buradan mı? Bu bölümden sadece.
Evet, evet.
Kimler?
Söylemem, niye söyleyeyim ki?
Gizli mi kalsın?
Ben zaten söylemem.
Sonrasında bakalım.
İki tane belirledim ben hocam.
Göreceğiz.
İkisi de çok güzel oynar.
Bu arada görmek istediğiniz plan olarak hani kadroya şu yakışır. Şunu alabilirsiniz. Bunlar olur. Şunu yapın, bunu yapın. Para da var. Şunu alabilirsiniz. Yorumlara bekliyoruz bu arada. Mutlaka yazın. Önerilerinizi sürekli bakıyoruz zaten. Ve MD olur mu? Aynen olur. Aha evet.
Dün akşam da Barcelona yendi.
Kaç kaç yendi?
2-0 galiba.
Oo, yakışır.
Olmo'nun golünü gördüm. Sonra bir de Ferran Torres atmış galiba. 2-0'dı. Sonra başka oldu mu bilmiyorum.
Yenmişler yine. Ve gördüğünüz gibi PD'de çıkarmış olduk ve bu şekilde paketlerimizi açtık. Şimdi geldik karnaval etkinliğimizle ilgili önemli bilgileri. Bu bilgileri Sapurit paylaştı ve görüyorsunuz ana bölüm olarak ve galeri olarak iki ayrı bölüme bunları ayırmış ve ana bölümde diyor ki zaten aslında buradaki birkaç bilginin bazılarını, bir iki cümleyi Artemi paylaşmıştı. Bunu daha önce paylaşmış sizlerle.
Evet.
Özellikle en başta gördüğünüz gibi 3 tane takımın bir tanesi seçiyoruz. Ve her takımın kendine ait ödülü de varmış.
Evet.
Orada bu şekilde ilerleme. Belki 3 takımda birinde coins vardır, birinde cevher vardır, birinde aktarım puanı örnek vardır. Onlara bu şekilde ilerliyoruz. Sonrasında günlük beceri ve maçlar var. Bunları oynayarak 1-2 geçit puanı ilerlemesi bu puandan kazanıyoruz. Sonrasında toplulukla ilgili Geçit töreninin ilerlemesi varmış. Bildiğimiz, biliyorsunuz bunu daha önce en yakın yıl döneminde gördük.
Evet.
Hatırlayın hani oyuna giriş o katıl butonu mu ne vardı orada?
Evet.
Hani katılıyorum, yeni sezona giriş yapıyorum tarzı bir buton vardı.
Hı hı.
Ona tıklıyorlardı zamanında insanlar. Her bir kullanıcı girişine de işte her bir böyle 5, 10, 15, 20, 40'a kadardı galiba. 40 olmuş muydu o zaman?
Dolmuştu sanki.
Hatırlamıyorum ama galiba 40 olmuştu. Her bir bölüm içinde, her bir aşama milestone içinde bir ödüller veriyordu.
Herkese.
Orada hatta kim vardı ya? Bir Mokoko vardı galiba orada.
Galiba evet.
Son ödülü neydi? Herkes alıyor bunları. Yani topluluk beraber ortak ödül alıyor gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ve burada da o olacak ve her gün bu güncellenecekmiş. Onu da paylaşıyor. 14 tane milestone ödülü varmış.
Önemli aşama.
Önemli aşama. 7 tane topluluk ödülü varmış. O milestone olarak ayrı. Haberiniz olsun ve onlar da zaten şu an alt tarafta 6, 10, 13, 15, 17, 18 ve 20. Bunlar bu şekilde bakın ilerleme puanı olarak buradan bu şekilde paylaşmış. 3 tane de özel olarak varmış bu toplulukla ilgili ödüller. Bunlar da 10, 15, 20'de olacakmış. Bunlar artık ekstra olarak herhalde ne bileyim belki oyuncu paketi olabilir. Belki başka bir şey olabilir ama herkesin alacağı ödüller burada ekstradan güzel ödüller umarız yaparlar. Yani gidip de buraya ne bileyim 1000 aktarım puanı falan vermez inşallah.
Onu bilemem.
Yani gidip de kaliteli böyle ödüller verse, cevher olarak örnek, ne bileyim oyuncu paketi verse, garanti bir oyuncu yüksek genli verse ama bir bakıyoruz 100 genlik Dybala mesela.
Olabilir hocam, belli olmaz.
Bakalım göreceğiz.
Bu şöyle şimdi orada diyor ya yukarıda günlük 1-2 geçit puanı kazan diye.
Evet.
Bu alttakiler de mesela atıyorum 10 milyon kişi oynasa her gün mesela toplasa birkaç güne biter bunlar. Çok süreceğini sanmıyorum ben de baktığı zaman şimdi 1-2 puan diyor, 20 milyon puan diyor.
Yok. Çabuk biter.
Yani çok süreceğini sanmıyorum ben.
Evet.
Bunlar hemen bir tane tabii ilerlemede ne zaman açarlar önemli olan da tabii ki de o.
İşte önemli olan o. Hepsi açacak mantıken ne olursa olsun. Hani o adam ona bakmayacak bile. Daha o zaman da konuşmuştuk bu yıl dönümünde. O kadar kişi falan katılmaz diye hatırlıyorum ben. Girmez falan diyorduk.
Evet.
Yapacak, açacağız. Görevleri alacağız. Güzel bir şekilde etkinliğimizi oynayacağız. Sonrasında galeri bölümüne geldik. 106, 107, 104, 105 genleri bu şekilde yazmış. Şimdi bunlar bildiğimiz zaten oyuncular olacak.
Parça takası işte.
Takasımız olacak, oyuncular olacak, onların puanları olacak. Onları bu şekilde bu etkinlikte alabileceğiz. Sonrasında bu şey ödüller. Mascherano aktarım puanı coins. Yani şu an Yıldırım ödülünü hatırlayın Yıldırım etkinliğinde.
Hı hı.
Onun gibi aynı onlar da olacakmış. Özel karnaval oyuncusu diyor. Yani spesifik bir karnaval oyuncusu diyor. Bu nasıl bir şey olur?
Bilmiyoruz, bunu göreceğiz.
Bir fikrim yok.
Sonrasında ise aynı Toty gibi parça takası da olacak diyor. Yani puan olarak da aynı. Ondan bahsediyor. Büyük ihtimalle öyle olur.
Sistemi de aynı, puanları da.
Sistem de aynı, puan da aynı.
98, 99, 5 hani 100, 102, 10 diye gider işte öyle.
Aynen. O şekilde olacak. Bakalım nasıl olacak. Umarız güzel de olur. Heyecanla bekliyoruz. Az kaldı zaten biliyorsunuz. Ve karnavalla ilgili bilgilerimiz bu şekilde. Düşüncenizi de yorumlara bekliyoruz. Evet, şimdi geldik gizli cevherlerimize ve bunu nasıl alabiliriz, nerede alabiliriz? Şimdi bunu sizlere anlatacağız ve hazırsak başlıyoruz. Bu arada like'larınız önemli. Like'lar atmadıysanız mutlaka like'larınızı atın ve şimdi başlıyoruz.
Evet.
Gideceğimiz yer neresi olacak? Uzatmalar olacak.
Uzatmalar paket mi açacağız?
Hayır, uzatmalar paketi açmayacağız. Ama uzatmalara bugün niye geldik?
Wow.
Cevherler için geldik. Biliyorsunuz burada iki bölüm var. Tam abimin şu an olduğu yerde kameranın arkasında etkinlikler var. Ve onun bir altında FC Mobile TV var.
Burada.
Ve o FC Mobile TV'ye tıkladığımızda burada biliyorsunuz ki neler var? EA'in paylaştığı videolar var ve bunları bu şekilde insanlar izlesin diye buraya ekliyor. Ama geçen buraya baktığımızda gözümüze bir şeyler dikkatimizi çekti. Ve şu anda da aslında sağ üstte direkt bakmadan bile oraya bakasınız geliyor. Çünkü sapsarı böyle ayarlamışlar. Hani bildiğim bana bir bak diyor, orada bir bakış atıyorsunuz oraya.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi orada bir buton var. Ve sadece şimdi o video tıkladığınızda tıkladık değil mi, gördünüz. Ve YouTube videosu geldi. Ve görüyorsunuz sağ altta bir tane kilit var. 30 saniye diyor. Ve hazırsanız videoyu başlatıyorum.
Başlat bakalım.
Ve sağ alta dikkatli bakın. Görüyorsunuz geri sayım başladı. Ve şu anda bu EA'in paylaştığı videoyu YouTube'dan izliyoruz.
27, 26.
Ve gördüğünüz gibi 20.
Evet.
Hazır bu arada Bellingham belgeselini izliyoruz şu anda. Evet. Bayağı iyisin Bellingham, fenasın.
Evet Bellingham.
Aynen öyle. Haklısın, katılıyorum, doğru söylüyor. Ve artık 10 saniye.
Ne diyorsun dayı, ne diyorsun, anlaşılmıyor.
Bakalım. <laughs>
Sesi kapalı, ondan anlaşılmıyor hocam.
Duymuyoruz ki. 6, 5, 4, 3 ve evet, bakın süre bitti.
Evet, 4 2 1 ve
Ne diyor?
hazır.
Tıkladık. 100 cevher aldınız. Ödül gelen kutuya gönderecek. Bu kadar. Bu kadar.
Evet.
Bitti. Alındı. Geri gelelim.
Hocam yeter, videoyu kapatalım hocam, fazla gerek yok ya.
<laughs> Bak.
Fazla izlemeyelim.
Sağ üstte bakın. Gitti.
Evet.
Sadece bir tane değil. Şimdi araştırmaya başlıyoruz. Bu önerilen kısımda. RP'lere tıkladım şimdi. Bakalım RP'lerde bir şey var mı? Yok. Sağ üstleri düzgün. Güncellemelere geldik. Az önce Bellingham'ı izlemiştik. Başka var mı? Evet. Gördüğünüz gibi burada bir video daha var. Hemen tıklıyoruz ona da. Ve bakın 30'du. Ve geri sayım başladı. Buradan da hemen bu videoyu izliyoruz. Bakın burada geliştiricilerin yaptığı sohbetler.
Oynanış geliştirmeleri.
Evet. O Timo.
Oo Timo.
Selam olsun Timo'ya. Ve aynen öyle.
Japonya'da yaşıyor kendisi.
Ve buradan görüyorsunuz.
Bizim bütün oyunlarının gameplay prodüsörü hepsi.
Direkt yani oyunlanışla ilgili her şey bu adam ilgileniyor.
Evet, her şey bu adam. Bu adam çok önemli bir adam bizim oyun açısından.
Harbiden öyle. Bayağı önemli. Ve görüyorsunuz burada pasları evet izliyoruz. Oo, çok önemli paslar. Ve Evet.
Hazır.
Hazır dedi.
Aa hocam bu video ne kadar çabuk geçti ya.
Evet, bu niye harbi daha çabuk geçti?
Bak burada bakınca Bellingham sıkıcı geldi orada bana o video ya.
Harbiden öyle. Bunu bak, takip edince daha hızlı geçti.
Burada takip edince daha az geçti hocam, anlamadım hiç 30 saniye nasıl geçti.
Ve bakın cevher ödülünü buradan da aldık. Ve aşağıya indiğimizde gördüğünüz gibi buradan o cevher kısmı gitti. Başka var mı bu bölümde? Maşallah burada da bayağı bir video varmış. Yok. Görüyorsunuz.
Evet hocam.
Başka bir şey yok. Şimdi geldik diğer bir bölüme. Ve burada evet. Toty için de buraya koymuşlar. Onun dışında başka var mı bakalım.
Bakalım hocam.
Burada bütün bölümleri eklemişler.
Hocam o bütün hepsi eklemişler, eskilerde de var. Gel.
Bakalım.
Yok.
Yok. Yok. Evet yok. Tamam. Burası. Ve sırada geldik buraya. Ve buna da hemen şöyle başlıyoruz. Ve 30 saniyede. Bu arada 30 saniye sadece bu ekranı göreceğiz.
Evet.
<laughs> Yayın başlangıcı çünkü bu.
30 saniye, 30 saniye bir şey yok hocam. Yayın başlangıcı olduğu için.
Harbiden öyle.
Yani burası böyle. Bu arada orada yanda da gördüğünüz gibi karnaval canlı yayınını da eklemişler.
Evet, buraya da eklemişler.
Ya eğer canlı yayınları izlemek istiyorsanız oyun içinden buradan da girip izleyebilirsiniz yani, haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Baya güzel ayarlamışlar burayı da. Biz normal kendimiz YouTube tab falan izlemeyelim.
Ama bunu bu şekilde paylaşmaları lazım. Böyle gizli tutmaları biraz ilginç değil mi ya?
Hocam paylaştıkları şey işte bilgi kısmını ekliyor o kadar. Hani
Bu cevher olayını da öyle baksana. Bildiğin burada söylüyor yani. Bak buradan da 100 cevher geldi.
ben olsam şey yaparım bu arada. Buradan direkt oyundan izletmeyi teşvik ederim. Derim ki izle mesela
Evet, evet. Hediye kodunu buradan paylaşırız mesela örnek.
2000 cevher, 3000 cevher derim mesela oyunun içinden.
Ha, öyle olabilir. Ama böyle bir izlenir var ya, fena izlenir. Şimdi bir gelen kutusuna bir işaret falan gelmedi. Aha, bakalım ne yazıyor?
Geldi hocam.
Ne yazıyor?
Zaten bizim gelen kutu işaret hep var ki hocam.
Uzatma hediyesi direkt. Ooo, hiç fark yok diğer ödülü aldığımız oyuncu ödülleriyle.
Evet. Şimdi teknik olarak 3300 ne 3000 ya? 300 cevher gelmesi lazım.
Evet, bakalım.
Evet.
Harbiden öyle. Yani görüyorsunuz, hiçbir şey yapmadan, bakın gerçekten hiçbir şey yapmadan
30 60 90 saniyede 300 cevher.
90 saniyede 300 cevher alıyorsunuz.
Keşke var ya eski yayınlara da eklese var ya, eski videolara falan da eklese.
Veya hepsinde olsa bu. Hani her birinde 100 aldığınızı düşünsenize.
Of, fena fena.
Müthiş bir şey olur. Yani en az 3000 kazarsın yani oradan. Ve yani sayı şu an için az görünebilir. Yani beklentinizin altında bir sayı olabilir. Ama gerçekten hiçbir şey yapmıyorsunuz. Normal görevlerden bile aldığınız cevherden daha da rahat bir şey yapıyorsunuz. Videoya tıklıyorsunuz. Bu şekilde 300 cevher.
Mağazadaki cevher hani her gün 100 cevher var ya, reklam izleyip alıyorsun.
Evet.
Aynısı, hiç fark yok.
Doğru, hiç fark yok.
O da 30 saniye reklam izliyorsun.
O da genelde 30 saniye sürüyor.
Ama hocam bazı reklamlar çıkıyor var ya 45 saniye bitmiyor.
Bazıları upuzun oluyor, bazıları kısa da oluyor.
Bitmiyor.
Direkt X çıkıyor, oradan basıyorsun.
Bazıları 5 saniyede bitiyor.
Aynen.
Hakikaten çok güzel. En sevdiğim reklam o. Kısa sürsün.
Yani olayımız bu. Gerçekten çok basit. 300'de küçük bakmayın. Hani 2700 cevheriniz vardı, şu an açamıyorsunuzdur paketi. Bunu alırsın, yaparsın.
Evet.
Bunu bak önemli. O yüzden mutlaka gelin ve buradan 30 3 tane 30 saniye, 90 saniye, 1,5 dakika yapıyor harbiden.
Bir buçuk dakika işte.
Ve gelin buradan bu şekilde hani cevherlerinizde almayı unutmayın. Gördük, şaşırdık, dedik bu ne? Yani bir bakalım harbiden öyleymiş.
Evet.
Ve bu şekilde kolayca cevherleri alabilirsiniz. Umarız bunu yenilerler. Böyle
Yenilik olursa buraya yenilik eklenirse biz videolarda söyleriz.
onu mutlaka paylaşırız, mutlaka izleyin diye. Ama bu şekilde sizlere de bu bilgiyi vermek istedik. Önemli. Sonuç olarak buradan bedava cevher almış oluyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda ne yaptık? Paketler de açtık. UTOT'de ilerleme de yaptık. Parçaları da aldık. Geldik, paket açılımı da yaptık ve gizli cevherleri de almış olduk ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.